Şurada şurada kalbim yanar tam bak şurada.
Gitme yarim kal hep Yanaklarım şurada.
Rahma hoş geldin. Şurada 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 kalbim yanar tam bak şurada. Gitme yarim kal hep burada.
Bal şurada.
Necat hoş geldin. Sen de benim kadar sevdin. Söyle yarim gerçek değil mi? Gözyaşların gerçek miydi?
Sevmedin mi?
Sevmedim mi? Sevmedim mi? Sevmedim mi? Vallahi felek yazmış bizi. Ayıramaz kimse bizi. Bir tek felek bilir beni.
Nasıl sevdim yarim seni?
Beni affet, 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 affet. Affet beni yaram bak derin. Kalbinde bir gerçek yerim.
Yalan değil sevgim derin.
Yardan, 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 yardan. Sevdim ben hiç geçmem yardan. Ne güzel adı seni yaradan.
Yarim de o geçmem yardan.
Seni kaçırayım mı? Niye? Beni niye kaçırıyorsun? Sebep? Abla size çay demlemeli, demlemeli mi paket mi? Paket tabii ki de. Demlenmeli çay sevmiyorum. Beni affet, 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 affet.
Affet beni yaram bak derin.
Kalbimde bir gerçek yerim. Yalan değil sevgim derin. Yardan, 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 yardan. Sevdim ben hiç geçmem yardan. Ne güzel adı seni yaradan.
Yarim de o geçmem yardan.
Bulunmaz seven böyle.
Mutlusun bari böyle.
İyi geceler, iyi geceler. Beni affet, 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 affet. Affet beni yaram bak derin. Kalbimde bir gerçek yerim.
Yalan değil sevgim derin.
Harda yaşıyorsun? Bakü'de.
Affet, affet, affet.
Affet beni yaram bak derin. Kalbimde bir gerçek yerim. Yalan değil sevgim derin.
Şurada, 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 şurada. Kalbim yanar tam bak şurada. Gitme yarim kal hep burada. Bal şurada.
Ben zaten canlı söylüyorum. Şurada, şurada.
Şurada, şurada. Kalbim
Limonata pasta şarkısını açar mısın?
gitme yarim kal hep burada. Bal yanaklı
Çetincim hoş geldin. İyi akşamlar, nasılsın? Limonata pasta şarkısını mı açayım? Dur bir dakika. <clears throat> Ben almadım sessizi. Moderatörler almıştır. Bir şey söylemişsinizdir, almıştır. Ha, e, yani sessiz almamışsınızdır.
Sesini tek meleğim, senden öncesi derin koyu, sensin tek nefesim. Her gece seni düşünüp uyuyormuşum. Anlat anlat nasıl seviyormuşum. Herkes aşkı dışarıda
ararken ben
Aa, seni ben sessiz aldım çünkü boş konuşuyorsun.
gece gece Uyuyormuşum, anlat anlat Seviyormuşum.
Ben sana ne yani?
Herkes aşkı dışarıda
Uzun boyun, kısa boyun,
ben aşkımı senle
saçım siyah, beyaz. Ne fark eder? Ben kendimi böyle seviyorum.
Gülüşün olmadan her günüm yasta. Bu
En azından senin resmin yok, özgüvensizsin. Ben sana niye özgüvensizsin diyorum ya.
Nasıl hava herkes sana hasta. Gülüşün olmadan her Bu kaybatata içelim limonata yesek yanında.
Ama böyle yani maalesef. Limonata pasta. Aziz teşekkür ederim. Teşekkür ederim Çetincim desteğin için. Kesene bereket. Her gece seni düşünüp uyuyormuşum. Anlat anlat nasıl seviyormuşum. Herkes aşkı dışarıda ararken. beş yüz beş private. Tamam, atıyorum.
Gece düşünüp uyuyormuşum.
Anlat anlat nasıl seviyormuşum. Herkes aşkı dışarıda ararken ben aşkımı senle bulmuşum. Bu nasıl hava, herkes sana hasta. Gülüşün olmalı her günüm yasta. Bu kaybatata içelim limonata yesek yanında limonata pasta. Bu nasıl hava, herkes sana hasta. Gülüşün olmadan her günüm yasta. Bu kaybatata içelim limonata yesek yanında limonata pasta. Wey, wey, wey. Kuzey teşekkür ederim Kuzey. Kuzey teşekkür ederim. Çetincim teşekkür ederim. Kış nasıl gidiyor? Kuzey, Kuzey Soylu teşekkür ederim. Kuzey Soylu. Kuzey Soylu teşekkür ederim tekrardan. Desteğin için kesene bereket. <clears throat> Bunu söyleyeceğim. Aa, Kuzey Soylu tekrar teşekkür ederim destek için. Ay dur. Ay Çetinciğim teşekkür ederim tavşancık için. Kesene bereket. Çok teşekkür ederim. Güzelim kalbimle bağlıyım sana. Eziyet veren mi seven sevene. Güzelim kalbimle bağlıyım sana. Eziyet Verər mi sevən sevənə? Yandırdın qəlbimi aman, ey qaşları kaman, beni derde salan yar. Sensiz yaşaya bilmərəm, ey sevgili canan, saf sevgime inan. Yandırdın qəlbimi aman, ey qaşları kaman, beni derde salan yar. Sensiz yaşaya bilmərəm, ey sevgili canan, saf sevgime inan. Aziz, teşekkür ederim. Ne? Ne? Türkiye'ye gelecek misin? Evet, geleceğim inşallah. Zühtü, teşekkür ederim. Fenadır halım, intizarda koyma qadan mən alım. Seni görməyəndə fenadır halım.
İntizarda koyma,
Gel qadan alım. Aziz, teşekkür ederim Aziz. Çok teşekkür ederim, kesene bereket. Çetincim teşekkür ederim, kesene bereket. Sensiz yaşaya bilmərəm, ey sevgili canan, saf sevgime inan. Yandırdın kalbimi aman, ey kaşları kaman, beni derde salan yar. Sensiz yaşaya bilmərəm.
Ey sevgili canan, bu eşkime inan.
Teşekkür ederim Çetincim, kesene bereket. Kim yazıyor ya? Teşekkürler. Senin burcunla benim burcum yengeç. Yandırdın kalbimi aman. <clears throat> Azerbaycan'da konsertiniz olacak. Azerbaycan'da konsertim var idi əslində. Ayın neçəsiydi? Hmm, yadımda on beş, on beş idi yoxsa iyirmi beş. iyirmi beş. Yandırdın kalbimi aman, ey kaşları kaman, beni derde salan yar. Sensiz yaşaya bilmərəm, ey sevgili canan, saf sevgime inan. <clears throat> Bu ayın beşi, bəli. Можно tutturdur. Da, можно. Bu arada tutturdur bir sene olmuş ya. Bir sene doldu ya. Daha dün gibi. Vallahi. Zaman çabuk geçiyor arkadaşlar.
Hayalim var, kurtulamadım şu acı
Bize kalp yapabilir misin?
Yine tuttur tuttur dur beni sevdiye tuttur tuttur dur yarim yine kal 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 yarim yanımda kala kaldım ona buna acı bana.
Tuttur tuttur dur. Tuttur tuttur dur. Kal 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 yarim yanımda kala kaldım ona buna. Yana yana kaldım gitmem senden, inadına inadına bitmem ben. O nasıl gülüş, o nasıl bir bakış, anladım kalbime adı yazılmış. Yana yana kaldım gitmem senden, inadına inadına bitmem ben. Video kaydolacağım neyi? Çetincim teşekkür ederim. Kesene bereket. Kala kaldım ona buna acı bana, tuttur tuttur dur beni seriye tut. Varsa hoş geldin. Kal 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 yarim yanımda kala kaldım ona buna acı bana. Muhammed hoş geldin Muhammed. أنا بحبكم كتير. Samir hoş geldin. Tuttur tuttur dur. Tuttur tuttur dur. Kal İnadına inadına bitmem ben. O nasıl gülüş, o nasıl bir bakış, anladım kalbime adı yazılmış. Yana yana kaldım gitmem senden, inadına inadına bitmem ben. Teşekkür ederim Marsa, hoş geldin. Yine tuttur tuttur dur beni seriye tuttur tuttur dur yarim ol yine kal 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 kal. Ay kala kaldım ona buna acı bana. Bilmiyorum, hayır. Tuttur tuttur dur yarim ol yine kal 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 yarim yanımda kala kaldım ona buna acı bana. Acı bana. Pakistan hoş geldin. Ne zaman geleceksin İstanbul'a? Hmm, Ne zaman geleceğim? Aralık, Aralık'tan sonra. Yani yılbaşından sonra. Medo, nothing. Teşekkür ederim. Hmm, teşekkür ederim. Ley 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 ley. Ley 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 ley. Samir, e, Bakı'da değildim. Bakı'da değildim ona göre. Teşekkür ederim Çetincim. Kalp için. Ee, Bakı'da değildim dediğim gibi.
Gitmiştim. Gittim iki gün tatil yaptım. Daha sonra geri döndüm. O yüzden bir şey paylaşamadım. Ya da işte yorumlara bakamadım maalesef. Bir de maşallah çok fazla yorum geliyor. Hangisi, hangi birine bakacağımı şaşırdım. Bir de gerçekten çok fazla işler oluyor. Koşturuyorum. O yüzden de biraz zaman olmuyor. Kusuruma bakmayın. Ama gördüğüm zaman direkt e, şey yapıyorum. Kalp, kalp beğeniyorum yani. Hmm, ley, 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 ley. Ne söyleyeyim ya? Erzurum'a geleceğim inşallah. Gel- gelirsem eğer senin için geleceğim Mustafa. Ne? Estağfurullah, hey, estağfurullah, hey, hey, hey. Bazı insanları anlamak çok zor. Vallahi. Ne diyordum? Ee... Ley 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 Ceyhan abi teşekkür ederim. Ley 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 ley. Hayır hayır istemiyorum. Git. Hmm. <clears throat>
Bu kalp sadece
Eşya evdekilerin adını yazmadan sonra zahmet olmasa. Nasıl blok atacağım?
dersini almadı, inada bağladı, olduramadı.
Hmm.
Başını göğsüne koyup bir gün uyuyamadı.
Ah, ateşe düştüm ah, evlerden uzak. Aşk değil bu bana tuzak. Kahroldum ah, ateşe düştüm ah, evlerden uzak. Aşk Değil bu bana tuzak. Mahvoldum ah. Şarkı sadece o kısmında acı güzel. Bence. Hmm. Odam çok soğuk benim ya.
Kimse beni.
Hmm, ah, ateşe düştüm ah, evlerden uzak. Aşk değil bu bana tuzak. Kahroldum ah, ateşe düştüm ah, evlerden uzak. Aşk değil bu bana tuzak. Mahvoldum ah. Evet Caner. İnşallah. Bakalım nasıl geçecek. İlk defa gideceğim. Merak ettiğim ülkelerden bir tanesi. Yüksek ihtimal dönmem. Dönerim de. Çünkü vizem bitecek. Vizem bittiği zaman dönmem lazım zaten. Hangi şarkı ya o bilmiyorum. Əsgərov xoş gəlmisən. Axşamın xeyir. Bilmiyorum. Snapchat'ini verebilir misin? Valla e, neydi ismim ya? Şey de var. E, YouTube'a girsen e, her videomun altında zaten linkleri bırakıyorum. Oradan bakabilirsin istersen. Çünkü şu an unuttum ismini. Mert hoş geldin. Nasılsın? İyiyim Mert'cim. Çok şükür. Bugün çok şükür yorumların düşüyor. Çok şükür artık TikTok yenilendi, o yüzden olabilir. Selamünaleyküm selam. Snapchat'e sana mesaj attım. Çünkü Snap kullanmıyorum.
Ali, Ali Azim, bəli. Amma zəhmət olmasa mənə öz adımla hitab etməyin. Hitab. Çünki sevmirəm. Adımı sevmirəm. Gerçək adımı sevmirəm. Irak'a gel. Ay geleyim. Konser. Konser. İnşallah konser olursa gelirim. Geceler, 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 toprağında ben geceler. Sev beni her şeyden farklı. Antalya'ya gel. Antalya'ya geçen... Antalya... Ne zaman? Geçen sene Antalya'da. Evet. Yok. Neyse. Arkadaşlar balık hafızalı olduğum doğrudur. Geceler, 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 yalvarırım her geceler. Geceler, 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 toprağında ben geceler. Geceler, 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 yalvarırım her geceler. Geceler, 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 toprağında ben geceler. Vallahi ne kadar inatçısın. Ben mi inatçıyım? Ben inatçı bir insanım. Doğrudur. Şaki'ye salamlar, sevgiler. Ama nereden biliyorsun benim inatçı olduğumu? Sami, teşekkür ederim. Çetin, teşekkür ederim. Keçi gibi inatçısın. Allah Allah. Bakayım kim var? Yok. Nereden biliyorsun inatçı olduğumu? Merak ettim. Follow me. Teşekkür ederim, çok sağ ol. Leo Pilot, teşekkür ederim. Nereden biliyorsun? Merak ettim. <clears throat> Toprağında ben geceler, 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 yalvarırım her geceler, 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 toprağında ben geceler, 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 yalvarırım her geceler. Teşekkür ederim Çetinciğim. Kesene bereket. Burada TikTok bayağı yenilenmiş ya.
Teşekkür ederim Çetinciğim. Şak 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 şak. Şak şak. Irak'a gel. Tamam. Irak'a geleceğim ama ne zaman belli değil. Çünkü şu anlık öyle bir plan yok. Geceler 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 yalvarırım her gece. Ee, Yusuf, Ekber, Ekber, estağfurullah. Elə demə. Erzurum çok soğuk. Vallahi burası da soğuk. Ve dil e, bayağı şive falan aynı, tıpatıp aynı. Donika, evet seviyorum tabii ki de. Ee, sevgilim sevirəm, gizlətmirəm ki, gedirəm həmişəlik getmirəm ki. Gəl de sözsüz gələrəm. Gözümdə canlanır xəyalın yenə də, ayrılıq dərd olub sənə də mənə də, öl de sözsüz ölərəm. Ağlama ağlama yadlar sevinər, anam eşidər qəlbi üzülər. Ağlama bu həsrətin xatirinə. Bulutlar dolarsa yağışlar yağacaq, gözümün yaşında torpaqda doyacaq. Qovuşmasaq səninlə bir-birinə. Ee, good morning. Sabah mı burada? Evet, burada sabah arkadaşlar. Ben seni istəyirəm, hər zaman gözləyirəm, həsrətə dözməyirəm sevgilim. Ben seni istəyirəm, hər zaman gözləyirəm, həsrətə dözməyirəm sevgilim. Teşekkür ederim Çetincim. Yastık çok güzelmiş. Teşekkür ederim. Bir kimse yerini eyləmir əvəz, yoxdur bir həmdəm ola da bilməz. Sən, sən tək mənim üçün.
Hönkürüb ağlamaq istəyir qəlbim, ən uca dağlarda aşardı dərdim. Qayıtsan tezliklə mənim yanıma. Həsrətin acısın mən də bilirəm. Ağlama, ağlama, mən tez gəlirəm. Dönüb çıxmaram mən öz peymanıma. Gəl yenə əvvəlki tək, ömrümüz açsın çiçək. Bir-birin xoşbəxt edək sevgilim. Eşq bizim, sevda bizim, dağ bizim, derya bizim, büsbütün dünya bizim sevgilim. Ay, والله شكلي هباتك يا عيبي لك يخرب بيتك، أنا شفتك صدفة ولقيتك صرتي بدمي إدمان، شكلك من عالم تاني، أنا والله ضايع عنواني، حبيتك أنا بثاني، بغيابك أنا تعبان، بغيابك أنا تعبان. والله بيانيت كاكايا نوتيلا انتونو غايا، حبيتك بالظل معايا، في بوادك أنا دولال، شايف عيونك قصة، أنا طالب منك هالفرصة، دقعت قلبي يا معصة، لك يمكن أنا عشان، لك يمكن أنا عشان ربي أنا معاكي، قلبي روحي كلها فداكي، ما بكفي حياتي ولكي، بغيابك أموت. لا تبعدي لحساني عن حبك أنا بدي غني، من هلا أنا بلش فني وبحبك موت. والله dert oldun bana, kurban olurum ben sana Muhammed İnşallah. Vallahi dert oldun bana, kurban olurum ben sana. Ruhum hasta, kal yanımda. Seviyorum seni Allah, yardım et ya Rabbi. Oldum ben deli gibi, seviyorsan tut elimi. Leyla'yım ben sana, Leyla'yım ben sana. Nerede şu Bakü'de?
Samir teşekkür ederim. Çetin teşekkür ederim. Bir bakışına sevdim, bakıp bakıp kilitlendim. Ya Rabbi ben neyleyeyim, kurban oldum sana. Dualarımda bilsen Allah'ım, öldüm sanki ben cennetten. Melek misin sen? Leyla oldum sana, Leyla oldum sana. Böyle. Başka? Hmm. Teşekkür ederim. Hmm. طيبة قلبي.